Selam dostlar, Oyun Yılanı TV kanalına hoş geldiniz. Bu sefer videoyu bayağı bir sonra <laughs> başlattım.
Each ridden we kill, one step closer to victory.
Zor yakaladım hatta arkadaşlar. Back 4 Blood'dayız arkadaşlar bugün. Valla kaçıncı bölüm oldu kanalın? Tam hatırlayamadım. 11. mi çekiyoruz, 12. mi çekiyoruz? Bilmiyorum şimdi tam. Neyse, sonuçta hikayemiz devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, kartlar 5 tane. Tamam. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu alalım. Enerji alalım. Hazır diyelim. Gene bot. Pislik botlar.
We got lucky.
Ne zaman gerçek insanla oynayacağız lan biz bu oyunu?
Again.
Evet dostlarım, en son hatırlıyorsanız şuradan otobüsle kaçmıştık.
Everyone all right?
Buraya çarptık herhalde. Öyle bir sesler falan geliyordu zaten.
Huh. What do you know?
Onu aldık. Şimdi ooo, bak bak bak. Abi bu çok iyi. Ne bu? 34. Tamam. Abi sen harikasın. Bundan alalım. Bir tane şok tabancası alalım. Güzel. 1500'de takım saldırı yuvası. Alalım. Hatta 3 bomba olsun ya. Güzel. Bunu da alalım. Eşya geliştirme. Biz niye öyle bir şey yaptık? Lan yanlış attım bunu.
Long road ahead. Better stock up.
Neyse. Sağlık olsun. Evet, başlayalım.
Let's go.
Oo, bu zombiler ne böyle? Oğlum bunlar patlıyor lan. Beyler yardım. Aha, herif geldi herif. Onu da indirdik. Heyecan dorukta. Aa, onu öyle zırh mırh giymiş lan.
Bandages!
Oğlum herif. Aa, askeri üsteyiz biz.
Where are the eyes?
Trying to get yourself killed?
Anlaşıldı. Askeri yerdeyiz. Heriflerin çünkü zırh mırh var, bir şeyler var. Amma koruyorsunuz ha. Yo ya, ben memnunum bunlardan.
Lan adam arkamızdan gelmiş. Eşşoğlu eşek vay. Geliyor geliyor. Babaları geliyor. Niye bana geliyorsun ya? Ben şöyle kaçayım. Lan ölmüyor. Kolunu alırım valla. Ha, onu alamıyoruz.
I heard stories about the last days up here. It wasn't pretty.
Oo, ne olmuş lan buraya? Aha. Kusturmayın o şerefsize.
I'll take this. Go!
Sanki buradan gelecekler hissiyatı verdi bana.
Ammo over here. Fond of that future. Very popular, very fast.
Bak gitmiş nereye atmış. Geliyor. Arkadan gelen yok. Güzel. Oo.
I thought you guys were bullets, but I knew you had it. See that?
Şunu da halletti mi? Evet, güzel oldu. Mani var. Oo. Süpersin.
Look, there.
Keep it tight, people.
Sanırım içeri dalacağız. Eyvah eyvah. Lan bunlar canlı mıymış? Nereye git lan?
Dead end!
Burada bir şey yok. Abo. Abi her yerden geliyorlar. Şu an aha. Vay anasını ya. Muhabbete bakar mısın? Lan herif geliyor herif. İki şarjör boşalttım. Öyle artık. Be mübarek. Bak bak. Geliyor vallahi geliyor. Ver onu. Anam anam gelmiş. Ayı var. Ayıyı indirin. Ayı daha önemli. Oo. Bir tane bombamız gitti. Biraz erken mi yaptık bilemedim de. Çürüklüğü de aldık. Ver kart ver.
Revolver here.
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
You ever think they wanted this to happen?
What the hell are you talking about, Hoffman?
Sanırım şuradan gideceğiz. At.
Wanted is perhaps the wrong word. Let it happen. The world was buckling. 8 billion people.
Var mı başka?
Haves, have-nots. What a waste of Fat off would be a good thing.
Olmaz mı ya?
Decrease the burden on the state, slash unemployment numbers.
Bak bak bak. Vur şuna, vur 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 vur.
It even fix climate change, but it got out of their control.
Mecbur basacağım ben ona.
Should be approaching the area now.
Ne yapayım başka?
You should be able to find the chemicals nearby. Once you've completed the batch, we'll fly in and pick it up.
Oo, burada bir şeyler var.
Then I suggest a little field test.
How do I keep getting myself in these situations? This is place. We should find what we need here.
3 tane şişe mi bulacağız? Ne bulacağız?
The hell is going on in here? Nothing we can do now. We need to keep moving and find what we can.
Al işte geldi. Geldi ara bul işte. Kendimizi iyileştirelim.
Need to patch myself up.
Lights on.
I'll take this.
Bir tane şişeyi gösteriyordu. Ha.
Got it.
Burada bir para var. Asker geliyor. Zırhlı. Şuradan bir çıkalım.
Going in.
Oo.
Ammo here.
Oğlum herif ölmüyor lan. Zırhı giymiş giymiş gelmiş.
Hey, you want ammo or what?
Ver ver. Ammoları ver. Şuradan gideceğiz ya.
You having fun yet?
Ay yürü git.
I can keep this up all day.
Man! Cover me, reloading!
Burada da yok şişe. Biz buraya boşuna geldik.
Ready up.
Eyvah, sürü geliyor. Oğlum geliyor geliyor.
Come on, man, that shit hurt!
You okay?
Lan boşa gitti ya. Üzüldüm. Lan sen nereden çıktın ya? Vurun gavurlara vurun. Burayı kıramıyoruz. Aha.
Hope this works.
İkinciyi de bulduk.
Need to reload.
Demek ki iş araştırmakta bitiyor dostlarım.
You'll need this. Ammo!
Baba geliyor adam ya.
What the fuck?
İşte botların da bu yönü kötü.
Need that.
Şu evleri kontrol edeceğiz o zaman.
You were lucky that time. Found some bullets.
Lan hoş.
Not smiling now.
<clears throat> Şurada var mı? Burada yok. Mermi attılar. Onu da hallettik. Şimdi şu eve bakalım. Evet, bu evdedir kesin. Öttüğüne göre buradadır oğlum. Anam, burada da yok. <clears throat> Aa, 65 metre diyor. Yolu gösterdi sonunda.
Need to reload.
Kaç abi kaç. Bu oyun sabaha biter yoksa kaç.
What's mine?
Gözümüzün önündeki şeyi kaçırmışız o zaman.
Entering the building.
That should be the last of it.
Tamam.
Got it.
Eyvah, sürü yaklaşıyor. Beyler, o sürü yaklaşmadan bizim kaçmamız lazım.
I'll take this.
Kaç abi kaç kaç. Yürü git lan. Ben şunu indireyim bir. Böğürüp durma lan. Hop.
Professional
Ayda. Abi sen nereden geldin ya? Ver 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 ver. Asker geliyor. Bak harbi bunlar ölmüyor ha. Baksana. İşlemiyor vallahi. Ya bota bak ne yapıyor orada ya. Evet. Yürüyün gidin lan. Gençler bir merminiz falan yok mu ya? O ne?
Sawed off shotgun here.
Ses bombası.
Need that.
Alalım ya. Yo, niye alıyorsun? Bomba daha iyi. Bak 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 bak.
Gear here.
Vay kerata vay. Oradaki neydi? İkinci elde değil mi bu? Evet.
Junk.
O ne? Gerek yok. Elimizdeki o para var. Ver. Onu da ver. Allah Allah. Nereye düştük gene?
Not too bad.
Ver ver.
Look, anyone want this?
Tepemizde bir şey var. Tepemizden mi geliyor? Yanımızdan mı geliyor? Tam çözemedim de. Şunu indir şunu. Konuşma lan.
Eyvah arkadan. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi sıçtık.
They will done.
Silah tutukluluk yapıyor. Abi efsane savunduk yalnız burayı.
Gotta wrap this up.
Bak bir tane daha var.
Reloading! Nowhere to go.
Hı.
Just what I want.
Şunu alalım. Lazım olur. Hadi. Sen nereye çıkıyorsun kurban?
Here, here. Ammo here.
Eyvah.
Long ammo.
Here's ammo for you.
Geliyor geliyor. Askerler ölmüyor beyler. Şaka maka ölmüyor yani.
I don't need this. I don't need this. I don't even know what this is.
Ona hiç sıkmayalım bence ya. De biz nasıl geçeceğiz?
Cocker!
Reloading.
Oğlum biz nereden gideceğiz? Ha.
Hear that?
Hey, you want ammo or what?
Anyone want this?
Oğlum mermileri nereye atıyorsunuz siz ya?
Here, ammo. Ammo over here.
Ver. Salak saçma yerlere atıyorlar ya. Bak biri de buradaymış. Ver şu mermiyi de. Bak oradan ablam böğürüp duruyor.
Spitter!
Let's get this open.
Açtım kapıyı.
Here, let me help.
Aç aç.
Thanks.
Kaldık lan burada, aç. Eyvah. Sanırım runlayacağız arkadaşlar.
Let's do this before I change my mind.
Kaç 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 kaç. Vur şunu vur.
Get up.
Get down! Here we go!
Down.
Büyüklere işlemiyor. Küçüklere işliyor da büyüklere işlemiyormuş.
This way.
Oğlum ölmüyor bunlar ya. Şunu indir şunu indir. Pusup duruyor bak. Ha. Hain şerefsiz. Aç şu kapıyı.
Really wanted to keep this place safe.
Abi tara tara bitmiyor bunlar. Lan herifler arkanızdan gelmiş.
Shooting at me.
Well, watch where you park yourself.
Ammo here.
Cover me. Reloading.
Sağınıza solunuza bakın lan. Bak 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 bak.
Here, take it. Bullet here.
Oğlum mermileri atmayın şuralara ya.
I'm all right, sir.
Need that.
Vallahi yapacağınız iş ama ha.
Stalker!
Bütün işi yine biz yapıyoruz. Sağlı, sollu, düz, çapraz. Geliyor vallahi geliyor. Ağzını burnunu kırarım. Büyük dev geliyor. Sıkıverin şunu koluna işte.
On, on.
Haydi. Öldü. Kaç abi, kaç kaç kaç.
Reload should be the last gate.
Aç kapıyı. Hadi lan açın lan. Bitiyor.
Roger! Sir, we're here. Good.
Ben ne yapıyorum ki? Gir işte şuraya.
Now listen carefully. It's a delicate procedure, but straightforward enough.
Kaşınıyorsun sen de. Gir işte evin içine direkt. Evet. Devam. Hazır. Evet sanırım çok pardon. Üçüncü bölümün son senaryosundayız. Evet, tahmin ettiğim gibi ceset çöplüğü. Evet, haydi görelim. Kartlar bu sefer zengin. Bir tane mi? Ne alalım? Yakın saldırıya gerek yok. Enerji alalım o zaman. Bizi nasıl bir bölümün içine sokacağım bize. Hadi bakalım. Bunlar neymiş lan?
T5 grenades.
T5 bombası. O neymiş lan? Ver. Yürü git lan.
If we're gonna win this fight, we need to find a better manufacturing solution.
Allah Allah Allah. Ne diyor? Üretim modelimizi geliştirmesi.
We have to look at the bigger picture.
They were dumping the bodies.
Babacım pardon.
The funeral homes and the morgues were full, bursting.
Çok pardon. Lan eklentimden bir de benim.
We had no more drugs. We had to dispose of the bodies to curtail outbreaks of ancillary diseases.
Lan ne yapıyorsun lan? İşiyor mu? Ha?
It all happened so fast.
Eşşoğlu eşek.
We didn't realize at the time we were providing the perfect breeding ground.
Yürü git lan.
There were just so many bodies.
Şurayı bir canlandıralım.
You created their perfect habitat.
Şunu da alalım. Ne var burada?
And what were we to do?
Mermi vardır büyük ihtimal. Evet.
Please, tell me.
Dolduralım.
I still don't have an answer.
And I've labored over that question every day since.
Ya abi şu var ya.
I suggest we focus on the job at hand.
Çok felaket bir şey ya. Atlıyorum Allah Allah. Anam dev geliyor. Vallahi dev geliyor beyler. Oğlum şunu bir halledin öncelik.
It works!
Use the grenade.
İndir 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 indir.
Don't be timid. That's what it's for.
Holy shit, this stuff works!
At least Roger was batting the strike team now.
Oğlum vursanıza şunu.
I'm all right, sir. Accidents happen.
Come on! Come on!
Well, watch where you park yourself.
Vur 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 vur.
Time is down.
Aha atıyor. Vallahi top atıyor.
Almost down.
Top attı. Attırmasına izin vermeyin.
Great shot.
Boşlarım benim. Oo, bu bombalar güzelmiş ya. Doldurduk. 3'te 3. Ne yapıyorsunuz lan burada?
You see that?
Not smiling now.
Hadi lan oradan. Yavruları indirin yavruları. Oğlum sizin yapacağınız botta ama ha. Eyvah. Kollu burada. Kollu burada beyler. Sürüklü de burada. Hoppala güzel.
Let's take these things down.
3 tane yuva diyor. Neredeymiş lan? Aha. Biri önümdeymiş zaten. Bombamız dolu. Kollu indirin. Adamsınız oğlum siz. Ya şu tükürük diyor ya. Mahvediyor ortalığı. Yuvayı yok et. Diğer kolu nerede bunun? Burada. Onu da hallettim. Lan yürü git.
Please begin.
Oğlum kimse niye sana yardım etmiyor benden başka?
Whatever it is, it isn't good.
Oğlum tek başıma oynuyorum resmen. Bu nedir ya? Şurada bir tane daha var.
Hey, you want ammo or what?
Perfect. No need to wait on my account.
Ha bununla değil. Bununla.
Out.
Güzel.
Stay alert.
O neydi lan?
Stand by.
La oğlum herif üstümüze kusuyor ya. Dev geldi.
Intestinal discharge.
Need to patch myself up.
Oğlum dev geliyor. Şaka gibi dev geliyor. Abo bunlar hiç bitmeyecek herhalde. Abi nasıl şimdi demem ne var ya. Ben yuvaları yok edeceğim ya. Hadi lan oradan. Yürü git. Bir tanesi burada.
Anyone need more ammo?
Oo. Dur geldi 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 geldi. Diğeri nerede lan? Bunun kolu nerede diğeri? Abo abi iki tane iki tane geliyorlar. Hasta mısınız oğlum siz? Nerede lan bunun kolu diğer? Çok pis kızdım ha. Aç şurayı. Bir tane de buradan alalım. Devi takan kim?
You're going down.
Oğlum bana geliyor bu dev. Aa bir tane de kolu burada bunun.
Uh-uh. Hey, you want ammo or what?
Tamam bunu da hallettik. Oğlum tam da devin altında kalmışsın ya. Nasıl kaldıracağız seni biz? Lan niye ateş ediyorsun? Herifi kaldıracağız. Bunu mecbur öldüreceğiz o zaman ya. Kalk ayağa kalk.
Got on my
Kalk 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 kalk. Lazımsın sen bize aslanım.
You need ammo?
Thanks.
Cover me. Reloading.
Şunu da aç.
Low on ammo.
Gözünüz nereye bakıyor anlamıyorum ki. Kaç oğlum kaç. Çok pis kızdı dev. Öbür yuvaya gidiyorum. Aha. Nereye gidiyorsun? Aa minigun. Ver lan. Bunu buraya değil de tam bizim işimizin olduğu yere kurayım.
Who put this in my pack?
Anyone need this? Got bullets.
Ne var orada? Yerde para mara var. Şu.
Shit! I'm out!
Ver ammo ver. Ammo nerede? Anam geliyor lan. Üstüme atlayacak.
Cover me! Reloading! Assault rifle!
Thanks, Doc.
Ona gerek yok.
I don't do this for everyone.
Yürü git lan.
Why on earth?
Öbürkü nerede öbürkü? Anam. Öküz çıktı öküz. Bunu hallettik, bunu hallettik. Al lan.
Target ahead.
Bizim botu tutuyorlar. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Focus your fire!
Herif geliyor. Oğlum vurun şunu artık.
I don't need this. I don't need this.
Vur lan şuna. Vur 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 vur.
Where are these freaks coming from? Keep it up.
Ha şöyle ya. Vallahi yapacağınız iş ya.
I'm afraid, my friends, the taste of victory may already be turning sour.
Of güzeldi. Evet. Bu bölüm de bitti. Sinematiğimizi izleyelim. Sanırım 3. bölüm senaryosu, 3. bölüm komple bitti arkadaşlar. Bu da 4. bölümün geçiş senaryosudur tahminimce. Aa, yeni karakterler. Ortalık karışık. Asker. O ne lan? <clears throat> Oğlum bu bizim bildiğimiz devlerden değil ha. Bu farklı bir şey. Oo.
What the fuck is that?
The universe is putting us in our place, Mr. Walker. We are paying the price for our arrogance.
Spare us the poetry, fucknuts. How do we kill it?
We've still got that.
O ne lan? Atom bombası mıdır?
We've got one shot. Let's make it count.
Now!
Uf.
Abi süper ya. Bildiğim bir film çıkar ya buradan. Ne o? Kırıcı mı? Yok, normal dev. Of, kötü oldu. Aha, ölmedi de. Babacım kocaman şey atmışız.
I built this town and I'll be damned if I let you destroy it. With me!
Güzeldi. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. 4. bölüm 1.
KSC have restocked.
senaryo oynayacağız inşallah.
Make sure you're fully prepped before heading out.
Görüşmek üzere.